Her ne yaparsa yapsınlar, etkisinden ve operasyonun neden olduğu stratejik sonuçlardan kurtulamayacaklar. Gazze'de büyük dram devam ederken, haber siteleri Hamas milislerinin bir İsrail tankını imha görüntülerini verdiler. Bölgenin altında örümcek ağlarını andıran ve kilometreler boyu uzanan tünellerden çıkan milisler, birkaç yüz metre ilerlerinde duran bir İsrail tankını roketatarlar ile havaya uçuruyorlardı. İsrail'in Gazze'de masum halkın da hedef olacağı bir kara operasyonu başlatmasının önündeki en büyük engellerden birini teşkil eden tünellerin ilk defa Birinci Dünya Savaşı sırasında askerlerimiz tarafından ve İngiliz birlikleri ile mücadele maksadıyla açıldığını bilir misiniz? Falih Rıfkı Atay, kaleme aldığı ve Orta Doğu'yu kaybedişimizin hazin hikayesini en mükemmel şekilde nakleden eser olan Zeytin Dağı'nın Gazze muharebelerini anlattığı bölümünde, üzerinde türbelerin bulunduğu bir tepeden bahseder ve askerimizin mezarların altına sekiz adet tünel açtığını, subayların top atışlarını bu tünellerden geçerek idare ettiklerini yazar. Sonra, İngiliz bombardımanının tünellerin ağzını kapatması üzerine Mehmetçiğin toprağı nasıl tırnakları ile kazdığını hikaye eder. Zeytin Dağı'nda anlatılan ve Türk askerlerinin Mantartepe dedikleri yerde Şeyh Ali Mantar ile Gazze'nin bazı önde gelenlerinin mezarları vardır ve altında tünellerin yer aldığı arazi, şimdi hemen her gün İsrail bombalarının can üstüne can aldığı Şucaiye mahallesidir. Hepsi şehit düştü. Şimdi, Mantartepe ile altındaki tünellerin hikayesini, Zeytin Dağı, N'dan, Falih Rıfkı'nın nefis Türkçesi ile aynen naklediyorum. Önümüzde, Gazze'nin bütün kısa dağlarına ve düşmanın cephesine hakim, külaha benzer bir küçük tepe var. Bu tepede Şeyh Ali Mantar'ın çıplak türbesiyle iki ölü ağaç duruyor. Gazze'liler kıymetli adamlarını da Şeyh Ali Mantar'ın mukaddes toprağı etrafına gömmüşler. Kısaca, Mantartepe denen bu toprak çıkıntısı, Gazze muharebelerinde unutulmaz bir isim bıraktı. Cephemizle karşı cephe arasında en elverişli tarasut yeri burasıydı. Arap mezarlarının altında sekiz tünel deldik, cesur tarasut zabitleri bu tünellerden geçip top ateşlerini idare ediyorlar. İkinci Gazze taarruzunda İngilizler karadan ve denizden en ağır toplar ile üç gün Şeyh Ali Mantar'ın tepesini dövdüler. Korkunç bir gürültü ile toprağı karıştıran mermiler altında ufak tepenin irtifaı birkaç metre azalmış, ateş altında bir yanardağa benzeyen tepe toz, toprak, sarı ve siyah dumanlar içinde boğulmuş idi. Kaç defa türbe, mezar, ağaç ve taş parçaları ve senelerden beri ılık mezarlarının içinde uyuyan ölülerin kemikleri bize kadar geldi. Bir topçu zabitiyle bir telefoncu nefer, ara sıra kopan bir telefon teliyle canlılara bağlıydı. Bazen yıkılan toprak tünel ağızlarını kapıyor, zabitle nefer nefeslerini boğan bu dar kanalın içinde menfezleri yeniden tırnaklarıyla açıyordu. Bir tarasut mevkii büsbütün yıkıldığı zaman toprakların altında saatlerce el ve vücutla uğraşıp diğer mevkiyi geçmek lazımdı. Onlar hiçbir gün bu cehenneme isyan etmediler. Dünyanın en büyük itidaliyle üç gün üç gece ikinci Gazze Harbi'nin batarya ateşlerini idare ettiler. Mantartepe, İngilizlere o kadar şüphe verdi ki biz terk ettikten sonra da üstündeki bir taşın hareketine karşı yüzlerce mermi attılar.
Şeyh Ali Mantar'ın tepesi altında sebat eden Tarasut zabitleriyle neferler, Gazze günlerinin hakikaten en büyük kahramanıdırlar. Biliyor musun, bu kadar tazyik hangi kuvvet önüne toplandı? otuz ikinci Alayın on birinci Bölüğü cephesine. Tarih böyle kahramanların isimlerini yazmaz fakat ikinci Gazze Muharebesi'nin son gününü görenler on birinci Bölüğün ismini unutamazlar. P A Ş A L A R A çok zahmet olacak ama. İsrail bombalarının çoluk çocuk, kadın erkek demeden hemen her gün canlar aldığı Şukayye'yi yahut bizdeki ismiyle Mantartepe'yi biz bin dokuz yüz on yedi Kasım'ında otuz iki alayın on birinci Bölüğünün son neferinin de yıkılmasından sonra işte böyle kaybettik. İsrail'in şimdi masum Gazzelilere yaşattıklarını gördükçe kahrolup lanetliyoruz fakat, meselenin bizi alakadar eden bir başka önemli tarafı var. Gazze'de yaşananlar haftalardır televizyonlarda ilk haber oluyor ve Filistin meselesini bilenler ile bilmeyenler hep bir arada, geceleri saatler boyu ekranlarda Gazze'den bahsediyorlar. Konuşmasına konuşuyorlar da, bundan yüz altı sene önce bir kan ve gözyaşı tufanı içerisinde terk etmeye mecbur kaldığımız Gazze'de canlarını veren ve şimdi çoğunun mezarı bile kalmamış olan binlerce askerimizin bahsetmek kimsenin hatırına gelmiyor. Basımızın hali ve programlara beraberce çıktıkları uzmanlar arasında binbir afra tafra ile başına geçtikleri haritadan Kudüs'ü bir bakışta bulamayıp arayıp duran allamelerin bilgi seviyeleri zaten malum. Ama, hemen her programa artık emekli paşalar da katılıyor ve verdikleri askeri malumat ile dinleyenleri irşat buyuruyorlar. Paşalarımız, İsrail'in şimdi can pazarına çevirdiği Gazze'de bir zamanlar on binlerce Mehmetçiğin de can vermiş olduğunu millete hatırlatmayı düşünseler acaba çok büyük zahmete mi girmiş olurlar? Hizbullah'ın savaş sözleri sonrası Netanyahu tutuştu. Açıklama geldi. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın tüm dünyanın canlı takip ettiği açıklamalarının ardından Netanyahu'dan cevap gecikmedi. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah yaptığı açıklamada Aksa tufanının birçok cepheye yayıldığını söyleyerek, savaşın sorumlusu A B D, İsrail bir maşa. A B D bedel ödemeli. A B D üslerine saldıracağız, dedi. Bu açıklamanın akabinde İsrail Başbakanı Netanyahu da Hizbullah'ı tehdit etti. Ateşkes için rehine şartı. Netanyahu'nun açıklamalarından satır başları, İsrail, Gazze'deki askeri operasyona tüm gücüyle devam edecek ve İsrail, tüm rehinelerin serbest bırakılmasını içermeyen herhangi bir geçici ateşkesi reddediyor. Kuzeydeki D Ü Ş M A N L A R I M I Z A söylüyorum, kuzeydeki düşmanımıza söylüyorum, bize karşı hata yapmayın. Bir hata size hayal edebileceğinizden daha fazlasına maliyet olacaktır. Hizbullah'tan savaş açıklaması. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah yaptığı açıklamada Aksa tufanının birçok cepheye yayıldığını söyleyerek, savaşın sorumlusu A B D, İsrail bir maşa. A B D bedel ödemeli. A B D üslerine saldıracağız, dedi. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah savaş açıklaması yaptı. İşte o konuşmadan öne çıkan satır başları, Aksa tufanı birçok cepheye yayıldı. Aksa tufanı harekatı birçok cepheye yayıldı.
Kıyamet günü insanların hepsi dirilmiş olacak. Şehitler mutlu olarak kalkacaklar. Rabbimiz şehitleri diridirler diyor, onlar ölü değildirler. Ne mutlu şehitlerimize, ne mutlu onlara ki vaat edildikleri aleme gittiler. Meleklerin peygamberlerin oldukları yere gittiler. Orada ne Siyonist kabadayıları ne Amerikan zulmü var, biz bu imanla bakıyoruz şehitlerimizin gittiği yola. Bugün yeryüzünde çok büyük bir savaşa girişmiş durumdalar. Her ne yaparsa yapsınlar, etkisinden ve operasyonun neden olduğu stratejik sonuçlardan kurtulamayacaklar. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah savaş açıklaması yaptı. İşte o konuşmadan öne çıkan satır başları, Aksa tufanı birçok cepheye yayıldı. Aksa tufanı harekatı birçok cepheye yayıldı. Kıyamet günü insanların hepsi dirilmiş olacak. Şehitler mutlu olarak kalkacaklar. Rabbimiz şehitleri diridirler diyor, onlar ölü değildirler. Ne mutlu şehitlerimize, ne mutlu onlara ki vaat edildikleri aleme gittiler. Meleklerin peygamberlerin oldukları yere gittiler. Orada ne Siyonist kabadayıları ne Amerikan zulmü var, biz bu imanla bakıyoruz şehitlerimizin gittiği yola. Bugün yeryüzünde çok büyük bir savaşa girişmiş durumdalar. Her ne yaparsa yapsınlar, etkisinden ve operasyonun neden olduğu stratejik sonuçlardan kurtulamayacaklar.